Evde kimse yok mu? Ne kadar da sessiz.
Gene bana Anandi ile Sugna'nın yukarıda olduğunu söyledi. Annem de komşulara gitmiş.
Sen de git dinlen biraz. Uzun yola pek alışık değilsin. Doktorun kliniği de çok uzaktı. Yorgun olmalısın.
Oraya yürüyerek gitmedim. Ama evet, yaşadığım stresten yine de çok yoruldum Bayron.
Anne, baba, Anandi!
Jagdish, neden bağırıyorsun? Ne oldu?
Anandi nerede?
Anandi ile Sugna biberleri kurutmaya seriyor. Jagdish, neden böyle acele ediyorsun?
Hayır, önce Anandi gelsin sonra söylerim. Anandi! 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 Anandi!
Anandi, Jagdish seni çağırıyor.
Gitmeyeceğim.
Beni duymuyor musun?
Gitsene. Senden bir şey istiyor sanırım.
İşi falan yok abla. Benimle dalga geçmek için çağırıyordur.
Neredesin? Aptal kız!
Görüyor musun abla? Benimle nasıl da dalga geçiyor.
Anandi!
Gitmeyeceğim.
Seni uzun zamandır çağırıyor. Anandi git hadi. Yoksa bütün köy seni nasıl çağırdığını gerçekten öğrenecek.
Aptal kız! Anandi!
Ben de geleceğim seninle.
Şimdi aptal kızı görürsün sen.
Aptal kız!
Tebrik ederim hayatım. Bugün annenle babanı çok gururlandırdın.
Ben ne yaptım ki anne?
Tanrı sana uzun ömür versin. Tanrı seni çok mutlu etsin. Seninle gurur duyuyoruz. Seni hepimiz çok seviyoruz.
Tanrı seni hep mutlu etsin Anandi.
Ne oldu? Ben ne yaptım?
Önce ayaklarıma dokun.
Niye? Neden dokunacakmışım?
Baba, ona yapmasını söyle.
Buna gerek yok kızım. Ama Jagdish'e teşekkür etmen gerek Anandi. Çok çalışmanın yanı sıra Jagdish de sana büyük destek oldu. Sınıfta en yüksek notu almışsın.
Bu doğru mu baba? En iyi notu ben mi aldım?
Evet hayatım.
Bu iyi haber değil mi?
Anne, gerçekten en yüksek notu ben mi aldım? Yenge, en yüksek notu almışım. Sugna abla, en yüksek notu ben almışım.
Evet Anandi, bu gerçekten harika. Okula gitmeden en yüksek notu aldın.
Al kızım. Bu senin aferin hediyen. En yüksek notu alışını kutlamak için. Tanrı seni korusun kızım.
Anandi kızım, bugün çok mutluyum.
Ah, çalışmalarının karşılığını aldın. <laughs>
Bugün çok önemli bir gün.
Evet, bir günde iki güzel haber aldık.
Size tatlı getireyim.
Ah, bekle abla, ben getiririm.
Bu olayı herkese söylemek istiyorum. Kızım en yüksek notu aldı. Çok mutluyum.
<laughs> Kızım ne istiyorsun? Söyle bana, her şeyi isteyebilirsin.
Sağ ol babacığım, her şeyim var. Hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Hadi söyle bana kızım. Zor olanı başardın. Benden her şeyi isteyebilirsin.
Tamam, öyleyse ben bir düşüneyim bari.
Baba, ben de para istiyorum. Hem de Anandi'nin aldığının iki katı.
Ne? Neden iki katı?
Ben çok çalıştım. Konuları iki kez öğrenmem gerekti. Baba, ben ondan biraz daha az para aldım. Ben birinci gelebilirdim baba.
Evet oğlum, tamam, buna hakkım var. Al. Sana iki yüz rupi vereyim. Evet işte. Ha? Benim oğlum bizi her yıl gururlandırıyor. Ha? Ama Anandi gerçekten harika iş çıkardı. Bu kadar az zamanda çok iyi not aldı. Seni gerçekten tebrik ediyorum.
Kesariya Balamu Avo.